Merhaba sevgili yarışseverler, 18 Temmuz Ankara programıyla karşınızdayım. Tutarlı bir program, en azından Kocaeli'ne göre. Kocaeli gerçekten ultra zorlu bir program. Birçok Arap kısraklarına ait maiden koşular var ve kalabalık koşularda aynı şekilde. Bu sebeple sizlere Ankara'yı vermeyi uygun gördük. Öncelikle Bursa koşularını bir üstünden geçelim. Bursa'da birinci koşuda favoriler 1-2 bitirdi. İkinci koşuda cazip sayılabilecek bankomuz Agent Blue çok kolay kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde gidişat bazlı 1 ve 2 numaralı safkanları sizlere önerdik. Güzel bir ikili önermiş olduk. Cardinal Shot zor olsa kazandı. Şen Ümit iyi koştu ikinci yarışında. Bir sonraki koşuya geldiğimizde zor bir koşuydu ancak önde gidenlerden Dumanoğlu birinci oldu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Dancing Adder'ın jokeyi Tolga Yıldız yarış içerisinde çok kötü düştü. Düşünce de atlar dağıldı. Bununla mütevellit Cambaz'ın birincisi Kadir Tokaçoğlu da ön tarafta giden Atiba'ya yüksek pres yapınca bana göre sürpriz sayabilecek bir safkan Bülent yarışı kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde istim üzerinde olan birbirinden potansiyeli safkanların olduğu bir koşuydu. Kıran kırana bir mücadele oldu. Favorimiz Lord of Planor üçüncülükte kaldı. Boy Draptor'u da mağlup etti. Bir sonraki koşuya geldiğimizde cazip sayılabilecek Safari'yi 4-5 at içerisinde sizlere önerdik. Uygun bir Kaysbert yavrusuydu. Natural yine ne söylesek boş koşuydu. Natural fotoyu buldu sevgili dostlar. Daha cazip safkanlar önerdik. Yelder Tay olsun, Pocik Tay olsun, işte %2 AGF'li ancak Natural fotoyu buldu. Son olarak da 4. sırada önerdiğimiz %2 AGF'siyle Swept yarışı kazandı. King of Solid'den favori safkandan beşli bahisi kaybettik sevgili dostlar. Yani King of Solid Zaldır'ın arkasına atmış olsak 5 önerdiğimiz 5 safkanda ilk 5'i tamamlamış oldu. Yine çok etkili bir koşu tahminiydi. <clears throat> Genel anlamda her koşuda başarılı olamasak da böyle bazen 3-4 koşuda sevgili dostlar sizlere güzel bahis oyunları yakalatabiliyoruz. Elazığ'da da son iki ayağa kaldık sevgili dostlar. Bankomuz oturdu. Bakalım son iki ayakta kalabalık atlarımız var. Neler olacak üzerinde fazla durmayacağım. Hemen yarın Ankara'yı açalım. Ankara'da saat 15.30'da ikinci altılı ganyan başlayacak. Handikap 14, 3 yukarı İngilizler 1900 çimde koşulacak koşudu. Towards Victory, Santorini ve Mor Salkım üçlüsü tarafından ön tarafta bir tempo yarı rölanti şekilde başlayacak. Ben Anadolu Güzeli'ni çok beğeniyorum. Biraz daha etkili bir jokey olmuş olsaydı Bankol bile önerebilirdim. Ancak özellikle çok güçlü bir annesi olan Yaz Kızım, Sprinter New Melbourne, Gökhan Kocakaya idaresinde ve Sound of Glory. Bir arkası 6, 4, 3 çok sürpriz 10 numaralı Anadolu Şekeri diyeceğim takip atımız dileyen de kapatabilir.
İkinci ayağa geldiğimizde Sabırhan Geloglim Tayyar Ali dizilimiyle başlayacak 1400 mesafeli koşu. Kalabalık bir foto olabilir. Ön taraftakilerden de bitiren çıkabilir. Sprinterlerden de kazanan olabilir. Zor bir koşu. 2, 6, 7, 8 biraz daha önde. Üçüncü aya geldiğimizde 4 ay aradan sonra grup 1 koşup 5. kalan Rüzgar'da Han genel performansta bu rakiplerinden çok önde. Ona yakın olarak, daha doğrusu pistte iyi koşan iki tane rakip var. Bunlardan çıktığı gibi bitirebilecek Akdağ Fırtınası ve pist henüz ikiliden düşmeyen Bay Tosunoğlu. Diğer safkanlar genelde Adana ve diğer illerde veya diğer pistlerde başarılı olan safkanlar, örneğin Şahin Mahmut olsun vesaire vesaire. Ben bu sebeple biraz da pist performanslarını baz aldım sevgili dostlar. Bir arkası 4-5 diyeceğim. Dileyen de istediği atı yazabilir. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda bir numaralı Bedest ayağına çabukluğu malum. 1.13'leri defalarca koşmuş bir safkan. Bir tek bu İstemir diye bir safkan var. Çok inatçı, illa ön numara götürmek isteyen bir safkan. Bedestan'ı bozarsa Bebeşa devreye girebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. 1-4 çok önde, hatta birçok önde. Çok sürprizde mesafe biraz kısa gelecek. Fortis Mu. 5. aya geldiğimizde bu koşuda Kaysbert yavrusu Semih Sar ve 4 numaralı Las Fatih çok önde form olarak, performans olarak. Ancak ben bir Can Geldi'den de iyi bir yarış bekliyorum. Sonra diğerleri. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda da Erkmen uzun aradan çıkacak. Yine bakalım Yeşil El'in çok kalite ama en geri geldi son koşusunda. Potansiyelli safkanlar ama birçoğu formsuz. Gidişata baktığımızda güzel çocuk. Arkasında Özgür Su Erkmen. Onların arkasında bayrak yarışı yapacak Bora Bey şeklinde bir süratli bir koşu olacak. Ben Sprinter Kanarhan, Gökçe bir bayrak yarışı yapmasını beklediğim Bora Bey diyeceğim. Öncelikle 1-2-5, sonra 4-7-8-9. Şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Çok böyle sağlam kesin kazanır diyebileceğimiz bir at yok. İşte Bedas'ın handikapı var. Onun dışında 3. ayakta 1 numaralı Safkan biraz ağır kilo. Ama rakipten rakip önerdik. İlk ayakta 1 numaralı Safkan'ı çok beğendiğimi söyledim. Yine küçük kur yapacak olanlar 5 lira 10 liraya 1 numaralı bankoyla da başlayabilirler. Onun dışındaki tüm ayaklar, fikirlerimi, düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Yarın hepinize bol şanslar diliyorum.